İçinde bulunduğumuz Kasım ayı akciğer kanseri farkındalık ayıdır. Akciğer kanseri erkekler arasında daha sık görülmekle birlikte kadınlarda meme ve bağırsak kanserinden sonra en sık görülen üçüncü kanser türüdür. Ülkemizde her yıl yaklaşık sekiz bin kadın akciğer kanserine yakalanmaktadır. Önümüzdeki yirmi yılda kadınlar arasında görülme sıklığının yüzde yetmiş oranında artacağı öngörülmektedir. Akciğer kanseri için en önemli risk faktörü sigara kullanımıdır. Bununla birlikte tütün dumanına maruz kalmak da önemli bir risk faktörü olmaktadır. Akciğer kanseri tedavisinde çığır açan gelişmeler sayesinde tedavi edilebilir kanserler arasına girmiştir. Akciğer kanseri tedavisinde en önemli faktör erken teşhistir. Erken teşhis için ise en etkili yöntem akciğer tomografisidir. Bu nedenle yoğun sigara içen elli yaşın üzerinde ya da tütün dumanına maruz kalmış kişilerde her yıl akciğer tomografisi çekilmesi tavsiye edilmektedir.